Herkese selamlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Göknur. Bugün sizlerle birlikte dedim ki neden mafya karakterlerini konuştuk ama neden İstanbul Beyefendisi olan karakterleri dışlıyoruz dedim. Ve bugün İstanbul Beyefendisi olan kitap karakterlerini konuşuyoruz. Videoya başlamadan önce iki şey hakkında size uyarı yapacağım. Birincisi şu anda sağ parmağım maalesef sıkıntıda. Hem kesik hem de soyuldu, su topladı falan, böyle garip bir halde ve birazcık şiş. Bu yüzden video boyunca 9 parmağımı kullanmaya çalışacağım. Yani konuşurken falan parmağım şu şekilde olursa diye uyarı geçmek istedim. Kullanamıyorum ve bu şekilde birkaç gündür kullanmaya alıştım. Ve parmağım otomatik bu şekilde kullanmaya yeltendiği için mesela bir şey alırken şöyle falan alıyorum. Yani 4 parmağımla bu parmağım havada. O yüzden onun uyarısı yapmak istedim. Bir de uyarı yapmak istediğim için arkada ses ve ses varsa, bir de şu anda duman gelirse hava temizleme açık. O yüzden onun da uyarısını yapmak istedim eğer ses geliyorsa. Yani şunu söyleyebilirim ki mafya <laughs> kitaplarından bence daha çok kitap olduğunu düşünüyorum. Ya da belki aynı sayıda olabilir. O yüzden hemen başlayalım. Bazıları yani benim gözümden İstanbul Beyefendisi olan kitapları konuşacağız. Bazı kitaplarda <coughs> der şeyde diyebilirsiniz. Ya bunun neresi İstanbul Beyefendisi, bu karakter hani böyle değil falan diyebilirsiniz. Bu şeye saydıklarımın içine konuşamadım. Bora'yı koymak isterdim ama maalesef Bora haddinden fazla şekilde şey yaptığı için maalesef o İstanbul Beyefendisi olarak sayılmıyor. Onu milyarderlerin içine de koyabilirdik. Ama biz şu anda gerçekten has erkek karakterleri konuşacağız. Gerçek bir erkek nasıl olur? Bu kitaplarda okumadıysanız okumanızı tavsiye edeceğim. Önereceğim kitap Leman Veli'den Yeşil'i Sevmek. Bu tek kitaplık şeyimiz, seri değil. Ama eğer okuyacaksanız Halef serisinde de bu karakter galiba geçiyordu diye hatırlıyorum. Ben bu kitapları okuyalı çok uzun zaman oldu bu arada. Bazı detayları hatırlamam imkansız. Fakat gerçekten Nart Yeşil'i o kadar güzel seviyor ki tam bir İstanbul Beyefendisi diyebilirim Nart için. Nart'ı seviyorum. İçine geçen olayları çok hatırlamıyorum ama galiba hatırladığım Yeşil'in <coughs> yaptığı bir hata var. Ama ona rağmen Nart yine Yeşil'i seviyor. Yeşil dememizin sebebi de kızın gözlerinin yeşil olması diye hatırlıyorum. Hani onun gözlerine bakarak işte ben yeşilimi seviyorum gibisinden bir iltifatta bulunuyor diye hatırlıyorum. Tek kitaplık. Tek kitap zaten ve zaten olaylar akıcı ama eğer Halef serisini okumadıysanız Halef serisini önce okuyup daha sonra bence Yeşil'i Sevmeyi okuyabilirsiniz. Yani sıralamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü Halef serisinden de Nart geçiyor diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Rota serisinde de geçiyor olabilir. Yani Rota serisi ya da Halef serisinde gibi bir şeyde Nart geçiyor. Şimdi yanlış info vermeyelim de. Ve bu ikisinde geçen karakterler de galiba bunun bir kısmına geçiyor. <coughs> Dediğim gibi olayı hatırlamıyorum ama gerçekten aşırı güzel, sevdiği için Yeşil'i Sevmek diyorum. O yüzden önereceğim bir kitap. Şimdi önereceklerim iki tane seri. Birincisi tabii ki de Beyza Koç'tan 3391 kilometre serisini önereceğim. Bu arada filme özel baskıları. Ben 3391 kilometreye gittim ama 0 kilometreye gitmedim. Benim için filmini sadece birinci kitabın filmini izlemek yeterli diyor. Şimdi aslında 0 kilometreye gidecektim de sonra gidemedim, gitmek istemedim. Böyle bir şeyler oldu bende. O yüzden tek 3391 kilometreye gittim. İzlemeyenler varsa bence izlesin ama kitapta olan şey mesela bazı şey filme uyarlanmamış falan böyle. Çoğu şeyler kesilmiş. Ama öneririm. Burada Ege tabii ki de bana göre bir İstanbul beyefendisiydi. Sadece Ege'nin yaptığı birkaç hata vardı ama tabii ki de her insan kusursuz olacak diye bir şey yoktur diyorum. O yüzden Ege'yi savunmak istiyorum. Bu yüzden öneririm. Kesinlikle 3391 kilometre serisini hala ama hala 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 okumayan varsa bence Ege'yi bir tanımalı derim. Bunun bu arada şu ilk filmi özel baskısı bu. Filmi özel baskısı olmayan da burada. Ben filme özel baskıları çok seviyorum bu arada. O yüzden kitabın dedim ki filme özel baskısı da olmalı. Ege'ye öneririm. Mesafelerin aşka engel olmayacağını anlatan çok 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 güzel bir kitap. O yüzden 3391 kilometre adı da oradan geliyor. O yüzden öneriyorum bunu. Konuşma yetimi kaybettim bu arada. O yüzden önereceğim bir seri. Sonraki önereceğim seri yine Beyza Alkoç'tan No 26 serisi. Burada da Mine ve Efe'yi okuyoruz. Fakat Efe gerçek manada bir İstanbul beyefendisi.
Bu şu anda önerdiğim iki kitaptan da en baş bence gerçek bir İstanbul Beyefendisi görmek istiyorsanız kesinlikle No 26 ya ilk olarak başlamanız gereken bir kitap, bir seri diyebilirim. Burada Efe'nin hiçbir yanlışı yoktu. Sadece bence hatalı olan kişi bir kız karakteri. Ama No 26 zaten tek kitaplık bir seri olarak da kalabilirdi gerçekten. Daire 7 bence sadece uzatmak için vardı. Yani hikayeyi sadece sürdürmek için olan bir şeydi. Sadece bence dediğim gibi hikayenin devamını okumak isteyenler için yazılmıştı bence. No 26 çok güzeldi. Daire 7'yi okumanızı tavsiye eder miyim? Etmem ama hikayeyi sürdürmek istiyorsanız bence okuyabilirsiniz. Ama ben gerçekten tam bir tek kitaplık vibe almak istiyorum. O İstanbul Beyefendisi'ni okuyayım. Benim için de o tek kitap olarak kalsın diyorsanız sadece Daire 7'yi almanıza bile gerek yok. Yani No 26'yı alsanız yetiyor zaten. Çok güzeldi. Bence Efe'yi okumalısınız. Çünkü Efe gerçekten bir İstanbul Beyefendisi. O yüzden öneririm bu hikayeyi de. Gerçek manada okuyabileceğimiz bir İstanbul Beyefendisi önereceğim size. Kayıp. Buradaki Ushan Yazgı karakteri, Allah'ım öyle bir seviyor ki, öyle bir baby bir karakter gerçekten olamaz, sadece hikayelerle olabilir dediğimiz kişi kesinlikle Ushan Yazgı. Hafızasını kaybetmiş bir kızımız var diye hatırlıyorum ve aşkını unutuyor ve aşkı da o hafızasını geri getiriyor. Hikayelerin konularını bu arada çok hatırlamadığım için hatırladığım kadarıyla anlatıyorum. Çünkü dediğim gibi okuyalı çok uzun zaman oldu. Ve hani sadece kabataslak anlatabilirim yani. Başka hiçbir türlü anlatamam. O yüzden Ushan Yazgı'yı öneririm. Zaten kitabın ortalarına falan şey diyorsunuz. <laughs> Ushan keşke benim olsaydı. Yani ben Ushan'ı istiyorum. Ushan nasıl bir isim falan diye böyle başlarda sorgulamıştım. Ama sonradan dedim ki keşke Ushan, keşke ama keşke gerçek hayatta da olsaydı diyebileceğim bir insan diyebilirim. Bir de bu kitapta çok sinirli olacağınız bir karakter var bu arada. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Bir de ben bu kitap mutlu sonla bitmesine rağmen, bakın mutlu son olmasına rağmen yine de çok ağladığım bir kitaptı. İnanılmaz yani. Ağladığım sahneler çok fazla vardı. O yüzden bunu da bakın şunu arıyorum 2 saatten beri. Lütfen bana bir adet Ushan Yazgı verebilir misiniz yazıyor.
Yani alabilir miyim yazıyor. Ve hani böyle bir karakter olamaz, anladınız mı? Ya bu karakter ne? No 26'dan Efe'den sonra bence birinciliği Ushan Yazgı alıyor diyebilirim. Bence Ushan'ı okumalısınız. İsminden dolayı yargılamayın <laughs> ama çok güzel bu arada. Çok güzel bir kitap. İnanılmaz iyi bir kitap. Bunu da öneririm. Benim gözümden bir İstanbul Beyefendisi'nin girebilecek serilerden Küçük Detaylar serisi, yani Dreamland Milyarderleri serisini öneririm. Eğer milyarder adamları konuşuyor olsaydık şu anda bütün kitaplığımı konuşmamız gerekirdi. Yani size 783 kitabı tanıtmam gerekirdi. Çünkü buradaki herkes milyarder. Fakir bir karakter yok, anladınız mı yani? Neden fakir bir karakter yazılmıyor? Sorabilir miyim? Yani beş parası olmayan, hani onu cimri seven neden bir karakter yok? Niye yani? Herkes neden zengin olmak zorunda? Mesela ben fakir karakter ama aşkına sahip çıkmış bir karakter okumak istiyorum. Niye böyle bir kitap yazılmıyor? Sorabilir miyim? Niye herkes zengin, milyarder, milyonları böyle inanılmaz parası olması gerekiyor? Niye? Neyse, o yüzden Küçük Detaylar serisini öneririm. Her kitabı çok güzeldi. Ben bu seriyi niye daha önce okumadım diye sorgulamıştım kendime. Ben İstanbul Beyefendisi olduğunu düşünüyorum. Ama bu seriyi okuyacaklar artı 18 uyarısıyla okumak zorundalar. Çünkü kitabın içinde çok çok şey sahne geçiyor. Şu an bir sahne açtım ve o sahneye denk geldim. Bir şey okuyorum şu an. Ne alaka? Niye böyle bir şey yazmışım anlamadım. Neyse, bu kitabı da öneririm ama bu seriyi dediğim gibi okuyacaklar. <coughs> Artı 18 uyarısıyla okumak zorundalar. Çünkü çok fazla cinsellik şey muhabbeti geçiyor, olaylar oluyor. Alkol falan, uyuşturucu geçiyor mu tam hatırlamıyorum ama bunu da öneririm. Sonra önereceğim kitap Devin. Devin'deki Alex karakteri galiba, yanlış hatırlamıyorsam da Marcus vardı diye hatırlıyorum. Bunda da Devin ana kız karakterimiz, ana kadın karakterimiz ve onun çocuğu Alya var. Olayı çok hatırlamıyorum ama Alex'le evleniyorlardı falan işte sonralarında. Devin'i hiç hatırlamıyorum. Asla alakam yok yani Devin'e ama Alex karakteri gayet, yanlış hatırlamıyorsam adını, Alex karakteri gayet baby bir karakterdi yani. Ve cidden bir İstanbul beyefendisiydi. Ve ben kitapta şöyle bir şey çizmişim.
<laughs> Bu çizim ne? Aşık oldum şu çizime. Çok tatlı bir çizim yapmışım. Bir daha göstereceğim. Şu çizime bakar mısınız? İnanılmaz tatlı bir çizim. Devini okumadıysanız bence okuyun. Ben bu kitabı okurken kitabın yani 2 bölüm sonrasında yaşadığım olayı öğrendim. Spoiler, dehşet bir spoiler yemiştim. Ve üzülmem gereken yerde keşke spoiler yemeseydim de onu okuyup üzülseydim dediğim bir yerde. Keşke yani spoiler uyarısı olmadan paylaşılmıştı. Ve ben spoiler uyarısı olmadan paylaşan şeylere sinir oluyorum. Bir de şöyle bir şey çizmişim. Ben bütün böyle çizimler yapmışım bu arada, bakar mısınız? Böyle bir çizim var. Yani bunu öneririm. Çok çok güzel bir hikaye bu arada. Hani okurken asla sıkılmayacağınız bir hikaye. O yüzden Devin'i de öneriyorum. Sonraki önereceğim kitap Kaderle Randevu. Bu kitap bence bayağı güzel bir kitaptı bu arada. Kesinlikle öneririm. Kaderle Randevu da işte bir kız karakterimiz işte böyle kadere falan inanıyor. Sonra işte bir erkekle falan kader niyetine falan işte böyle buluşuyorlar, konuşuyorlar. Ya işte kaderi anlatıyor. <laughs> Adı üstünde kaderi anlatıyor yani. Çok güzeldi bu arada. Yan baskısı şöyle ve postitlerim pembe seçmişim. Ne alakaysa mavi niye kullanmadıysam. Yani kitapla alakası olmayan ama şurada pembelikler var. O yüzden bunu öneririm. Bunun birkaç yerinde sıkılmıştım kitabın. Başlarında falan sıkılmıştım ama sonra kitap açılmıştı bu arada. Gayet güzel yani. Kadere inanmayanlar veya inanmaya korkanlar bence bu kitabı okumalı. Öneririm. Kaderle Randevu. Bir sonraki önereceğim kitap Gece Yarısı Buluşmaları. Yine bu da çok tatlı bir kitaptı ve inanılmaz derecede post-it akıyor kitaptan. Yani gördünüz mü? Yani o kadar, o kadar iyi bir kitap ki kız karakterimiz ve erkek karakterimiz adı üstüne gece yarısı buluşuyorlar. İşte manita oluyorlar falan. Çok olayları hatırlamıyorum ama çok da güzel bir kitap bu arada. Yani bunu okurken asla sıkılmamıştım ve her bir şeyinde bir not almışım kitabın, gördünüz mü? Bakın şimdi. Her bir şeyinde hani not almışım.
<laughs> Böyle ben kitapları böyle bu arada okumayı çok seviyorum gerçekten. Hani bir sayfa olsun ben burada okuyorum ve hani şu cümleyi beğendim çiziyorum. Niye böyle bir cevap ver? Hayır böyle bir cevap vermemeli falan diyorum yani. O yüzden bu kitabı da kesinlikle öneririm. Buradaki karakterler de gerçekten İstanbul Beyefendisi olan bir karakterler olduğunu düşündüğüm için listemizde. Son kitabım Bir Papatya Şarkısı. Bir Papatya Şarkısı da bir kız karakterimiz var ve kız karakterine bir anda herkes böyle düşman kesiliyor. Kız karakterimiz şarkıcı diye hatırlıyorum. Bu arada bu yeni baskısı. Bakın ilk cildi. Çok iyi bu arada. Ve kitapta asla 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 sıkılmamıştım. Hani açıp şöyle gidiyor kitap diye bitiyor bir anda. Çok iyi bir kurgusu var ve oradaki karakter tam bir beyefendiydi. Kızı kurtarıyor falan şey böyle. Koruması mıydı kızın? Hatırlamıyorum. Koruması da olabilir olmayabilir de. Ama o yüzden Bir Papatya Şarkısı serisini öneririm. Bu bir seri bu arada. O yüzden buradaki karakter de çok tatlıydı. Şu erkek karakterimiz. Kızla çok sonradan tanışıyorlar ama şey demiyorsunuz hani kitabın sonlarında falan tanışıyor adamla. Aa, özel bölümü varmış. İlk kitabında yoktu. Hey, Polat bu arada, evet. Erkek karakterin adı Polat. Özel bölümü varmış. Ben bunu şu an hani ilk kez görüyorum. Kitabı alalı bayağı oldu. Özel bölüm olduğunu ilk kez görüyorum. O yüzden bu kitabı öneririm. Benim videom buraya kadar da umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.